Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir tatlı hazırladım sizlere. Çıtır çıtır lokma tatlısı. Ramazana yakışır harika bir şerbetli tatlı. Genelde Ramazan ayında bol tüketilen bir tatlıdır. Hemen hazırlama aşamasına geçelim. Ölçülerimiz birebirdir arkadaşlar. Dikkatli uygulayalım. Bunun için iki su bardağı un bir kabın içine döküyoruz. Üzerine yarım paket yaş mayayı parçalıyorum. iki yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığından biraz az tuz, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir buçuk su bardağı da su döküyoruz. Ve iyice birbirine karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam olana kadar hamuru karıştırıyoruz arkadaşlar. Ölçüler birebir ölçülerdir. Tam uyarsanız çıtır çıtır harika bir lokma tatlısı sizler de hazırlayabilirsiniz. Bakın akıcı bir kıvam olana kadar iyice karıştırdık. Şimdi hamuru dinlendireceğiz. Yarım saat dinlenmesi yeterli olacaktır. O dinlenirken biz de şerbetini hazırlıyoruz. Şerbet için üç su bardağı toz şeker, iki su bardağı da suyumuz var. Ve yarım da limon suyu suyuna ihtiyacımız var. Ocağa şerbeti kaynamaya götürüyoruz. Şerbetimiz ocakta kaynamaya başladıktan beş dakika sonra limon suyunu ilave edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi yarım limon suyum vardı. Yarım limonu sıkıyorum. Limon şekerlenmesini önleyecektir arkadaşlar. Limon suyunu verdikten sonra beş dakika daha kaynadığı zaman ocağı kapatıyoruz. Şerbet koyu akıcı bir kıvam olacak arkadaşlar ve soğuk olacak. Bunu unutmayalım. Evet, gördüğünüz gibi şerbetimizi ocaktan aldık ve soğuttuk. Soğuyan şerbeti şöyle bir kabın içine döküyorum. Tatlıları bunun içine bırakacağım. Evet, hamuru aldım. Hamurumuz yeteri kadar mayalandı. Şimdi bir kaşık ile hamurun gazını çıkarıyoruz. Şöyle iyice karıştırıyoruz ve gazını çıkarıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi lokma tatlımızı hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Tenceremin içine üç su bardağı kadar sıvı yağ döküyorum. Biraz sıvı yağı bol kullanacağız. Sıvı yağım biraz ocakta kızdığı zaman ocağı kapatacağım. Bunun da sebebi lokmaları hazırlarken yanmaması. Çünkü yavaş yavaş dökeceğimiz için haşlanabilir. Onun için kızdığı zaman ocağı kapatın. Daha sonra lokmaları dökme işlemi bittikten sonra tekrar açın. Bu da size bir püf noktasıdır arkadaşlar. Eğer ocak yanarken lokma dökmeye devam ederseniz haşlanabilir. Bir bardak içine, kupa bardak içine döktüm hamuru ki alması kolay olsun. Yavaş yavaş bir çay kaşığı ile bakın döküyorum. Arada bardağımda sıvı yağ var. Ona kaşığımı batırıyorum ki hamuru fazla yapışmasın kaşığa. Yavaş yavaş sakin sakin döküyoruz. Ustalar gibi çok hızlı dökemeyeceğimiz için bizim lokmalarımız bu şekilde yavaş oluyor arkadaşlar. Evet, lokma iş-, dökme işlemimiz bitti. Ocağı tekrar yaktık ve şu anda kızarmasını bekliyoruz lokmaların. Evet, gördüğünüz gibi lokmalarımız kızardı. Çıtır çıtır oldular şu anda. Bakın. Ve şerbetin içine bırakıyoruz. Şerbetimiz soğuk arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Soğuk şerbetin içine bırakacağız. Şerbetin içinde şöyle karıştırıyoruz. Her yerine şerbet gelecek şekilde. Fazla durmayacağız. Hemen karıştırdıktan sonra şerbetin içinden lokmaları alıyoruz. Çok bekletirseniz lokmalar yumuşar arkadaşlar. Hemen karıştırıp alacaksınız. Evet, lokmaları tekrar dökmeye başladık. Tekrar ocağın altını kapattım. Lokma dökmesi bittikten sonra tekrar açacağım arkadaşlar. Evet. Evet, ocağın altını yine açtım arkadaşlar. Kızardıktan sonra şerbetin içine bırakıyoruz. Şerbette dediğim gibi şöyle karıştırıyoruz. Her yerine şerbet gelecek şekilde. Ve şerbetten tatlıları alıyoruz. Çıtır çıtır harika lokma tatlılarımız hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Harika oldular. Umarım beğenmişsinizdir lokma tatlısı tarifimi. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha nice tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.